Ertelenen Elazığspor Mali Genel Kurulu bugün Elazığ Belediyesi Bünyamin Eroğlu Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleşti.
Şu anda 65 imzayla Mali Genel Kurul'a başlıyoruz.
65 Genel Kurul üyesinin katıldığı Mali Genel Kurul Divan teşekkülüyle başladı. Divan Başkanlığı'na Avukat Cengiz Gülaç, katip üyeliklere ise Yunus Genç'le Murat Ertürk teklif edildi.
Genel Kurul Başkanlık Divanı'nın toplantı tutanaklarının imza yetkisini oy birliğiyle imza yetkisi aldık.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından gündem gereği faaliyet raporu, mali rapor ve denetleme kurulu raporları okunarak ibra için oylama yapıldı.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mali raporda açıklanan bilgiye göre Elazığspor'un güncel borcu yaklaşık 64 milyon TL olarak açıklandı.
Alıcılardan alacaklarımız 2 milyon 206 bin 249 bin 33 kuruş. Alacaklar düştükten sonra toplam borcumuz 64 bin 108 lira, <clears throat> 64 milyon 108 bin 588 lira 80 kuruş olarak kayıtlarımızdadır.
Daha sonra ise Elazığspor'un 2022-2023 futbol sezonu için 17 milyon TL olarak belirlenen tahmini bütçesi oylanarak kabul edildi.
5 2022 31.05 2023 tarihleri arasındaki tahmin bütçeyi oylarınıza sunuyorum. İbra edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Son olaraksa dilek ve temenniler kısmına geçildi. Bu bölümde söz alan eski yöneticilerden Yusuf Zeki Kılıççı, Profesör Doktor Sebahattin Devecioğlu ve Kulüp Başkanı Serkan Çayır, Elazığspor'un Mali Genel Kurulu'nun hayırlı olmasını temenni ettiler.
Davrandık. Şimdi Serkan Başkan ve Yönetim Kurulu bence Elazığ için askerlik yaptılar ve bence çok başarılı tezkere aldılar. Ben buradan hepsini kutluyorum. Sayın Belediye Başkanımızın şehir adına yapmış olduğu katkılardan dolayı.
Yani bundan sonraki süreçte bizim Elazığspor Kulübü yönetiminin önemli görevleri var. Hem bu ligdeki vecibelerimizi yerine getireceğiz, yarışmacı olabilmemiz için. Hem de yeni çıkan bu yasadaki yönetmeliklere uygun hareket etmemiz gerekiyor. Bundan sonraki o yasaya da uyum sağlamak da önemli bir başarı bana göre. Çünkü bu yasaya uyum sağlayamayacak birçok kulüp var Türkiye'de. Birçoğu kapanacak. Bunu görebiliyoruz. Aynı zamanda Elazığspor'la ilgili yasal düzenlemeleri de yeniden gözden geçirmek gerekiyor.
Entübe olmuş bir kulübe biz geldik. Çok şükür nefes almaya başladı takımımız. Seneye de inşallah 2022-2023 sezonunda güzel bir yönetim oluşturup takımımızı ait olduğu Liglere geri getirmek. Ben buradan belediye başkanımız Şahin Şerfoğulları'na, tabii onun destekleriyle bu takımımızı bu hale getirdik. Allah razı olsun ondan. Ben teşekkür ederim Elazığspor Kulüp Başkanı olarak bütün taraftarlarımızın adına. İnşallah daha iyi olacak. Bizim kulübümüz buraları hak etmiyor aslında. Kötü yönetilmek, kötü şey olmaktan dolayı kulüp bu hallere geldi. İnşallah biz dürüst yönetip takımımızı ait olduğu lige bir daha geri getireceğiz.